Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hyperfront'ın nasıl indirildiğini size göstereceğim. Önceden de gösterecektim ama arkadaşlar benim indirdiğim zaten test server'ıydı, konuşamıyorum. Test server olduğu için zaten bir ay içinde kapatıldı arkadaşlar. Bir de zaten indirdiğim yerde bana ait olmayan bir yerdi. Yani normal olarak telif yiyebileceğim bir yerdi. Onun için yüklemeye gereksinimi duymadım. Zaten dedim ki tam olarak yani tam versiyon çıktığı zaman o zaman nasıl indirileceğini gösteririm diye düşünmüştüm. Ve şimdi de zaten tam versiyonu çıktı ve nasıl indireceğini size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bize tap tap adlı bu uygulama indirmemiz lazım. Bu uygulama Google Play üzerinden bulunmadığı için Google'dan APK olarak indireceğiz arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Size her şeyi teker teker ve adım adım tane tane göstereceğim. Kafanız karışmaması için. Google'a girip arama yerine tıklıyoruz ve tap tap APK yazıyoruz Google'daki arama yerine arkadaşlar. Zaten en üstte Tap Tap'ın kendi sesi çıkıyor. Bunun sayısı çok kolay indiriliyor arkadaşlar. Çünkü adamın kendi sesi olduğundan dolayı direkt zaten nasıl direkt indirme yerini gösteriyor size. Daha kolay yani. Normal APK'ları başka yerlerden indiriyorsunuz ve daha uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi bize böyle bir yer karşıladı. Zaten en üstte gördüğünüz gibi burada Android yazıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi böyle bir yer karşılıyor. Buradan indire tıklıyoruz ve uygulamayı indiriyor arkadaşlar. Ben de zaten indirildiği için bir daha indirmeyeceğim. Şimdi bundan çıkıyoruz. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar kurmanız gerekiyor. Kurması çok basit. Ben direkt size anlatayım. Dosya yöneticisine giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra APK'lar dosyasını buluyorsunuz. Çünkü uygulamaya APK indirdiğiniz için. Sonra tap tap uygulamasına tıklıyorsunuz APK yerinden. Ve arkadaşlar yüklüyorsunuz. Bu kadar basit. Kurması çok basit. Ben göstermiyorum dosya yöneticisine girerek. Çünkü arkadaşlar benim orada verilerim var. Özel dosyalarım var. Onun için gösteremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sonra arkadaşlar tap tap uygulamasına giriyorsunuz. Zaten indirmesi acayip basit. Gerçekten çok basit olmuş. Bu çok iyi bir şey. Yani herkesin indirip rahatlıkla uygulamayı kurabilmesi çok iyi. Evet, indirdikten sonra arkadaşlar uygulamanın işte sizden istediği belli izinler var falan. Onları veriyorsunuz. Her uygulamada olduğu gibi belli izinler istiyor bu uygulamada. Onları izinlerini veriyorsunuz arkadaşlar. Sonra arama yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten HyperFront çıktı gördüğünüz gibi. Üstte iki tane HyperFront çıktı gördüğünüz gibi. Bunun arkadaşlar ilkini değil. Yani HyperFront Global'i indirmiyorsunuz. HyperFront SEA'yı yani ikincisini indiriyorsunuz. HyperFront SEA'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun şu an size gösteriyor. Normalde burada size play yazmayacak. Oyun yüklü değilse download yazacaktır. Oyunu buradan indiriyorsunuz arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar oyunu zaten burası kendi kendine kuruyor. Yani bu sitede izin verdiğiniz için oyunu bu otomatik olarak kendi kuruyor. Ve en son size diyor ki yükleyeyim mi diyor. Yükle diyorsunuz. Otomatik olarak uygulamalar yerinize geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan da çıkalım. Ve gördüğünüz gibi HyperFront bu şekilde indirilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı basit. Hatta oyuna gireyim bir kere. Şöyle bir göstereyim size arayüzünü, lobisini falan. Hani yüklendiğini, çalıştığını görün diye. Gördüğünüz gibi ekran açıldı. Net A Games diye. Evet, biraz yavaş açılıyor. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Battle falan. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde açılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arada test server'ı değil bu arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Söylediysem tabii <laughs> unutuyorum ben arkadaşlar. Neyse. Test server'ı değil zaten, test server'ı olsa benim bildiğim oyuna girer girmez size zaten söylüyor. Diyor ki bu bir test server'ıdır. Hani beta aşamasında olduğu için arkadaşlar diyor hani kararsız olabilir falan filan diye uyarı veriyor size. Gördüğünüz gibi demek ki direkt girdi zaten. Bu arada login'e tıkladıktan sonra misafir modu Google Play'da Facebook üzerinden bağlanabiliyorsunuz. Ben misafir olarak girdim. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi lobiyi görüyorsunuz ve oyun çalışır bir vaziyette olduğunu görüyorsunuz. Ben maç girmeyeceğim arkadaşlar çünkü videonun uzamasını istemiyorum. Zaten oyunun ben oynanış videosunu çekmiştim. Onun için bir daha çekmeye gerek duymuyorum. Hesabım gitmesi çok iyiydi çünkü ben hesabı kaydetmemişim arkadaşlar test serverındayken. O yüzden de hesabım gitti, baştan başlamak zorundayım. Neyse, sorun değil. Oyun bu şekilde indiriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı basit indiriliyor. Umarım videom size yararlı gelmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.